Herkese merhabalar. Bugün size Akdeniz diyetini anlatmak istiyorum. Akdeniz diyeti bin dokuz yüz ellili yıllarda Akdeniz ülkelerindeki insanların genel sağlık ve beslenme durumunun daha iyi olduğunun görülmesiyle ortaya çıkmış bir diyet türü. Genel prensiplerine bakacak olursak, bu diyet türünde işlenmiş gıdalara genellikle yer verilmez. Bunun yerine enerjinin günlük yüzde elli elli beşi tahıl, meyve, sebze, baklagil ve yağlı tohumlardan alınır. Katı yağlar, doymuş yağlar yani tereyağı gibi doymuş yağlar günlük enerjinin yüzde yedi sekizini yani yirmi gramlık bir kısmını oluşturur. Bunun yerine zeytinyağı tercih edilir. Rafine şeker yerine bal kullanılır. Bizim bu diyetlerde verdiğimiz kaçamak öğünler ayda birkaç kezle sınırlı kalır. Yani fazla yağlı ve fazla şekerli gıdalar ayda birkaç kez tercih edilir. Fiziksel aktivite ise bu diyetin vazgeçilmez bir parçasıdır. Yani haftada iki spora gidelim, fitness yapalım gibi değil, hayatın içinden yüzme, yürüyüş, bisiklet gibi her zaman uygulanabilecek bir aktivite tercih edilir ve bütün hayat boyunca uygulanır. Her şeyi içeren bir diyet türü olması nedeniyle sürdürülebilir bir diyet türüdür. Bu diyet içinde peynir, sebze, süt, yoğurt, alkol, şarap her şey mevcuttur. Sadece miktarları önemlidir. Ve baktığımız zaman diyetin genel etkilerine ciddi şekilde damar sertliğini azalttığı görülmüştür. Vücuttaki enflamasyonu azaltır. Yani kanser önleyici, yaşlanmayı geciktirici bir diyet türüdür. Ve şöyle bir şey var. Yıllardır bilim insanları popüler ve sağlıklı diyet türlerini belirleyen bir liste yapar. Listenin ikinci sırası her zaman değişir. Bir sene ketojenik diyet gelir, uzun süreli etkileri görülür, değiştirilir. Bir sene intermittent fasting gelir gibi gibi. Ama listenin ilk sırası her zaman sabittir ve Akdeniz diyeti vardır. Yani Akdeniz diyeti etkinliği kanıtlanmış ve sağlığa etkileri kesin bir şekilde belirlenmiş olan, hiçbir zararı bulunmayan bir diyet türüdür. Hatta tek diyet türüdür. Biz de kliniğimizde bu diyete sıklıkla yer veriyoruz listelerimizde. Çünkü sağlığa etkilerini biliyoruz. Zayıflatıcı etkisini biliyoruz. E, genel olarak baktığınızda diyette her şeye yer verdiğimiz ve hiçbir şeyi yasak grubuna koymadığımız için çok daha sürdürülebilir bir diyet türü olup hayatımıza tamamen entegre edebiliyoruz. Bu sayede kalıcı bir beslenme planını çizmiş oluyoruz. Önemli bir dipnot olarak söyleyecek olursak UNESCO'nun da soyut mirasal değerleri arasına alınmış bir diyet türü. Yani genel olarak sağlığı koruyucu, kilo yönetimine yardımcı ve sürdürülebilir bir beslenme türüdür.